Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Fırat Kalkanı Harekatı'nda şehit olan yetmiş iki askerimizin anısına yetmiş iki savaş uçağının hava taarruzuna geçtiği duyuruldu. M S B dört yıl önce gerçekleştirilen Zeytin Dalı Harekatı, Fırat Kalkanı Harekatı'nda şehit verdiğimiz yetmiş iki kahraman silah arkadaşımızın anısına yetmiş iki savaş uçağımızın hava taarruzuyla başladı. yirmi Ocak iki bin on sekizden bu yana Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından harekat bölgesinde altı bin üç yüz yetmiş terörist etkisiz hale getirildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.